Alo. Alo, getir. Alo. Getir de getir, getir. Nerede gittin? Aşağıdayım. Aşağıda, tamam. Geliyor mu aşağı? Tamam, geliyor. Hadi. Ya. Alo, ben bilmiyorum. Ne var? A Arapça, herkes var mı sokakta? Var. Et tamam, söyledin Arapça. Oğlum sen dengesiz misin lan? Sen sen kendini öldürecek misin oğlum bana? Ben Türkçe valla bilmiyorum. Sen... Git bir tane Türk bul lan. Git bir tane Türk bul sokakta. bir dakika bir dakika. Orospu çocuğuna bak ya. Tövbe estağfurullah tövbe ya. Sen sen araba mı dur? Sen sen motor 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 Orospu'nun çocuğu motor. Sen kendine git ha, lan Türk motor, bul orada. Motor kitir ne? Lan Türk bul kendine bir tane. Türk birini bul da kendine sokakta. Türk Türk yok ya. Sen sen tatlı biliyor. Türk bulsana kendine sokaktan. Olur mu iyi Ben bakıyorum. Ha. ha. abi sen kim? Getir oğlum ben getir gerizekalı mısın sen? E, tamam e, sen nereye gittin sen sen kim sen nereye gittin? Oğlum sen haritada işaretlemişsin. Ben o or oradayım şu anda. Harit Harit Ubi. Lan sen sipariş verdin mi? Sen sipariş verdin mi getirden? sen çalış... getiri çağırdın mı getiri? Getir ter, getiri. Evet getiri çağırmadın mı sen? Program. Evet program. Program getir. Senin Allah. Ben, ben Yolu, yolu. Alo. Alo. Ha, kimsin? Nerede abi o? Abi burada benim yanımda değil. ben Türkçe bilmiyorum. Sen ne diyorsan onu söyleyeyim. Abi orası neresi? Bana bir söylesene ya. Burası Çilek Mahallesi. Tamam sokağın ismi ne ya abi sokağın? Sokak soka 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 ismi valla no 18 mi nedir? Tamam sokak abi sokağın ismini söylesenize bana bir. Abi bir dakika sonra ara. Oğlumu bakkala gitti gelsin. Sen numara versin. Abi sen neredesin? O Çilek Mahallesi'nde treni arkasında... Çilek Mahallesi değil bir kere. Cumhuriyet Mahallesi şeyden önce. Whatsapp'ı aç Whatsapp'ı. E ben internet yok. Ben sokakta ha. İnternet yok. Ya Allah senin belanı versin ya. Nerede oğlum bu sokak? Ben sokağın sokak... ismine bak. Sokağın ismine. E valla bilmiyorum sokak. Ben Çilek Mahallesi... Tren biliyor. Tren. Tren ne demek? Tren, tren. Tren ne demek oğlum? Tren Ya sizi bu ülkeye alın